Selam YouTube, herkese merhabalar. Bu video Captiva ile ilgili bilgi verme videosu olacak. Bir önceki videomda Golf ile ilgili size bir vlog yaptım. O vlogtan sonra Instagram üzerinden çok fazla soru geldi bana. Captiva ne oldu? Captiva'yı sattın mı? Captiva satılıp Golf 4 alınır mı vesaire diye. Gördüğünüz üzere Captiva duruyor arkadaşlar. Captiva'yı şu an satmak gibi bir düşüncem yok. Çünkü gerçek anlamda bütün ihtiyaçlarıma cevap verebilen bir otomobil ve bunu da her defasında sizlere videolar halinde anlatıyorum. Dediğim gibi Captiva'yı satmak gibi bir düşüncem yok ama bu da satmayacağım anlamına gelmez. Satabilirim de. Şu an için hani herhangi bir teklif almadım, herhangi bir ilan vermedim. 159'da da böyle olmuştu. 159'u YouTube üzerinden bir takipçime satmıştım. O yüzden hani bugün satmıyorum diyorum ama yarın öbür gün ne olacağı da belli olmaz. Beni bilen biliyor. Uzun zamandır kanalı takip eden arkadaşlarımız bilirler. Hep aklımda farklı arabalarla farklı içerikler yapma hevesi var. O yüzden hani Captiva'yı satıp ondan sonra başka bir arabaya geçebilirim. Geçeceğim de zaten ama şu sürede satılır mı satılmaz mı bilmiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Captiva'yı Golf 4 için satmadım. Golf 4'ü almamın sebebi şehir içerisinde kullanmamız gereken, bize hitap edecek bir otomobil olması gerekiyordu. O yüzden Golf 4'ü aldım. Golf 4'te çok güzel, temiz denk geldiği için ve güzel bir otomobil olduğu için o arabayla ilgili sizlere bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğim. Yani ilk videoyu çektim ama ondan sonra Golf 4'ün işte Golf 6 direksiyon simidi ve müzik sistemini uyarlamayla alakalı bir video gelecek. Yakın zamanda araştırmalarım var. Golf 6 direksiyon takıp Golf 6 müzik sistemiyle entegre edip direksiyondan müzik kontrolü yapabilir miyim? Bununla ilgili ufak tefek araştırmalarım var. Bu ilerleyen süreçlerde gelecek ama Captiva olduğu yerde duruyor. Satılmadı. Yani evin önünde duruyor. Bugün de dedim böyle bir video çekeyim. Çok fazla soru geldi. Çünkü Instagram'dan Captiva satılır mı? İşte Golf 4'e geçilir mi? Captiva'yı satılıp bari sen yapma vesaire vesaire. Böyle hani dedim bu artık bir şey olsun. Bilgilendirme videosu olsun. Ben öncelikle size Captiva ile ilgili bu videoda bilgi vereyim. Captiva'yı satmamak gibi bir kıstasım yok. Ben Captiva'yı satarım. İyi bir teklif geldiğinde, iyi bir birisine gideceğini düşündüğüm vakit. Mesela 159'da hiçbir şekilde ilan yokken bir YouTube takipçime satmıştım arabayı. Yaşar abi, buradan sana selam olsun. Güzel bir insan, güzel bir arabayı aldı ve güzel güzel biniyor. Yani böyle bir insan denk gelirse Captiva'yı verebilirim de. Bilmiyorum şu an hiç şu an bununla ilgili aklıma bir şey düşmedi. Zaten piyasalar allak bullak. Hani Captiva'yı verip yerine ne alabilirim? Hani Captiva'yı verip üst kasasını alabilirim. Veya Captiva'yı verip aklımda Mini Cooper Countryman'ler var. Countryman olabilir. S paketleri. Bilmiyorum, hani olursa böyle bir şey olur. Veya American Cherokee 3.0 dizelleri var. Bunlardan olabilir. Captiva'yı verdikten sonra Captiva kıstaslarında bir araba almam gerekiyor ki beni üzmesin. O yüzden bu konuya aslında çok kafa yormadım Captiva'yı hani satma konusunda. Yani satayım da şunu alayım mantığında değilim. Öncelikle bunu bildirmek istiyorum size. Captiva ile ilgili genel bir bilgi vereceğim bu videoda. Hani teklif etmek isteyen olabilir. Onlara da açığız. Konuşuruz, oturulur, konuşulur. Sonuçta bu araba hani sürekli bizle ömür boyu yaşayacak, ömür boyu gidecek bir şey değil. Hani ben de burada kar amacı gütmediğimi birçoğunuz biliyorsunuz. Hani alsat yapmıyorum. Gerçi eski videolarımın altına çok fazla hani bana o tarz yorumlar geliyor. Mesela adamlar şey yazıyor, senin gibi alsatçılar yüzünden piyasa yükseliyor falan filan. Ben alsatçı değilim. Ben kendi otomobillerimle ilgili sizlere bilgi veriyorum. Alınıp alınmayacağı yönünde fikir beyan ediyorum. O yüzden beni alsatçılarla veya bu işin ticaretini yapan insanlarla karıştırmayın. Zaten Captiva bir senedir ben de hani böyle bir insan olsam bir senede bana çok fazla teklif geldi Captiva'yı satmamla ilgili, satardım. Bu videoda şuna da değinelim. Hasar kayıtlı ve boyalı araba alınır mı? Bundan da biraz konuşalım. Çünkü benim Captiva'mda hasar kaydı ve boya var. Neden hasar kaydı ve boya var? Bunları açıklayayım size. En azından bilginiz olsun. Şimdi aslında yurt dışında şöyle bir şey var. Boyalı araba yenilenmiş araba olarak gözüktüğü için daha değerli oluyor. Ama Türkiye'de tam tersi, boyalı araba alınmaz mantığıyla bakıyor herkes. Boyalı araba alınır. Çok da güzel alınır. Komple boyalı da olsa alınır. Tavanı da boya olsa alınır. Neden alınır? Arabayı yeniliyorlar. Yani şimdi şöyle düşün. Araban mesela şeylerde 2004, 2005, 2006 Astra H'ların sarı bir rengi var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. 1.6 dizeller, 1.6 benzinlilerde var bu. Çok aşırı derecede güneş soluğundan araba artık griye dönüyor o renkte. Şimdi bu adam bu arabayı böyle yani altı sarı üstü griye binmeyeceğine göre boyatması gerekiyor. Bu da arabanın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bizim 156, kuzenimdeki 156 komple boyalı. Yüzeysel boyalı. Mikronu küçük. Bu da o arabanın kötü olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden boyalı arabaya çok fazla takılanları ben anlamıyorum. Ha ne olur? Arabanın tavanda direklerinde boya vardır, komple boyası vardır ve bu boyalar macunludur. Bu macunlu olmasının sebebi de kazadan dolayıdır. O zaman bir düşünürsün ya macunlu araba alınmaz. Tamam, macun ayrı, boya ayrı. O yüzden ben komple boyalılara veya hasar kayıtlılara hasar kaydının sebebini bildikten sonra takılmıyorum. Benim arabamda 18.000 TL'lik bir hasar kaydı var. Hatta 16.000 küsür olması lazım. Tam bilmiyorum, hatırlat. Yani 15'in biraz üstünde öyle söyleyeyim. Ben 18'deyim gene. Yalancı çıkmayayım. Sağ tarafta komple boya var. Sol tarafta da iki kapıda boya var. Bunlar yüzeysel boya. Mikronları küçük. Neden boyatılmış? Benim arabamın eski sahibi Ege Üniversitesi'nde bir sanırım doçentmiş. Yani yaşlı bir beyefendiymiş.
Genelde bilirsiniz bu böyle insanlar hani araba çizilir, kaskodan yaptırır. İşte ne bileyim ufak bir sürtme olur, kaskodan yaptırır. Bunları da insanların gözü görmez. Benim arabamda tam öyle bir durum var. Sağ tarafta komple ince mikronlu boya var. Sol taraftaki kapıda ince mikronlu boya var. Ön tarafta da ufak bir darbeden kaput yamuluyor. Yamulduktan sonra garanti değiştiriyor. Biliyorsunuz yani birçoğunuzun başına gelmiştir kasko firmalarının para kazanabilmek için neler yaptığı. Kaputu değiştiriyorlar, farı değiştiriyorlar ve arabaya hasar kaydı işleniyor. Ha, bu hiçbir şekilde böyle sert bir kazadan, bir yana yatmadan, bir işte ne bileyim üstüne bir şey düşmeyle alakalı olan bir durum değil. Bu her arabanın başına gelebilecek, Türkiye standartlarında, Türkiye şehirlerinde kullanılan bütün arabaların başına gelebilecek bir durum. O yüzden ben bu arabayı alırken şuna dikkat ettim. Araba ilk sahibinden, ben ikinci sahibiyim. İzmir'de Arkas Otomotiv var. Oraya konsinye bırakılıyor araba. Yani sıfır bir Citroen alınıyor. Benim arabam bırakılıyor. Ben de o esnada Mini Cooper'ı tek arabaya düşürme, yani Mini Cooper'ı da bilenler bilir. İki araba yapabilmek için Mini Cooper almıştım. Sonra vazgeçip tek arabaya düşeceğim için Mini Cooper verip Captiva aldım. Oraya götürdüm. Mini Cooper'ımı takasa saydırdım. Üzerine belli bir miktar para verip bu arabayı aldım. Alırken de bana satıcı arkadaş anlattı. Yani şöyle şöyle şu şekilde güzel bir araba vesaire diye. Arabanın iç trimlerine baktım. Trimlerinde bir sıkıntım yok. Sadece sol dikiz aynasında ufak bir çatlağım var. Onun dışında derilerim sağlam. Arabanın her tarafı sağlam. Kazalarını sorguladım. Önce ben de biraz tereddütle yaklaştım. Çünkü sağ taraf ve sol tarafta boya var. Hatta sol taraf, sol ön çamurlukta büyük bir çiziğim var. Oraya rötuş boyası yapmışlar. Artık herhalde amca şey demiş, hani komple boya olmasın diye rötuş boyasıyla geçiştirmişler. İleriki süreçlerde zamanım olursa orayı ben komple boyattırabilirim. Hani o artık benim gözüme batan bir durum değil ama hani ne olur boyattırmadan satacak olurum. Bunu da bu videoda belirtmek için söylüyorum. Arabaya baktım. Benim araba hoşuma gitti. İşte boya sadece kafama takılmıştı. Neden acaba boya var diye. Adam anlattı böyle böyle diye. Şimdi satıcılar genelde hani 1'e 5 koyarak anlatırlar, bilirsiniz bunları. O yüzden çok da fazla hani karşı tarafa bu durumda inanmadım. Ben dedim bu arabayı servise götürmek istiyorum. Çıkardık, servise götürdük ve servis adamın söylediklerinin aynısını söyledi. Araba İzmir Egem bakımlı. Zaten şaseden bütün şeyleri çıkıyor. Daha sonra ben alıp arabayı kendi ustama, Timur ustama götürdüğümde arabayı lifte kaldırttım. Ve altında gram yağ kaçağı olmadığını gördüm. Şimdi benim için şu önemlidir. Arabanın motoru sağlamsa, kaportası sağlamsa, eğer büyük bir kazası yoksa bir parça, iki parça değişen önemli değil. Üç parça değişene karşıyım ama bir iki parça değişen benim için önemli değil. Motor sağlamsa, yağ kaçırmıyorsa, yani beni üzecek bir sıkıntısı yoksa, Şanzımanı sağlamsa, ki sağlamdı bu arabanın, ben o arabayı alırım. Yani sonuçta sizi yolda bırakacak kaporta değil, motor ve şanzımandır. Benim lastiklerim yeniydi, işte motorum bakımlıydı, şanzımanım sağlamdı ve arabayı almaya karar verdim. Hatta bana ustam dedi ki bu arabanın altı çok güzel, ben yağ kaçırmayan Captiva görmemiştim. Bu arabayı al dedi bana. Ondan sonra ben arabayı aldım ve bir senedir de severek kullanıyorum. Şimdi bunları açıklıyorum ki niye? Hani benim arabalarıma YouTube üzerinden talip olan takipçilerim oluyor. Hani onlara bilgilendirme amaçlı olsun bu video. Beni bir de bilen bilir, hani ben arabaları genelde eksper yerine servise götürürüm. Servisten fikir alırım. Hani ne bileyim, yarın bir gün arabayı satacak olursak ben bunları anlatayım videolu olarak burada kalsın ki her insanların kulağında kalsın yani, küpe olsun, herkes bilsin hani arabanın durumunu. Ha, benim arabam böyle bir durumda. Şu an tekrar söylediğim gibi satmak gibi bir düşüncem yok. Dün ikinci el Captiva ilanlarına bakma gafletinde bulundum. Gerçekten ortalık uçmuş. Ben şimdi açık konuşayım. Ben bu arabayı bir sene önce 90 bin liraya aldım. Birçok videomda bundan bahsettim. 90 bin liraya aldığım araba şu anda 160 bin liralarda, 165-170 bin liralar paralar isteniyor. Hele bunların hatasızına 200 bin lira isteyeni bile gördüm. Eder mi? Etmez. Yani normal şartlarda bu arabaların bu paralar etmemesi gerekiyor. Çünkü ben Captiva'yı zamanında Mini Cooper almadan önce bu tarz, bu kondisyonda biraz kilometresi yüksek bir Captiva'yı Ankara'dan 70 bin liraya almamıştım. Sonra 90 bin liraya gittik aldık. Gerçi kilometre düşüktü. Onda 170 bindi. Bunu 110 bin kilometrede aldım ben. Ama bu arabaların bu paralar etmemesi gerekiyor. Türkiye'deyiz. Maalesef burası Türkiye. Maalesef burası Türkiye. Türkiye'de hiçbir şey ederine gitmiyor. O yüzden ne diyeyim, yazılacak fiyatlar belli. Piyasayı az çok takip edenler bilir. Captiva'larda uçmuş şekilde. Temizlerine 200 bin lira istiyorlar. İşte orta hallilerine 150-160 bin lira paralar istiyorlar. Açık konuşmak gerekirse bundan 3 ay önce bir satma düşüncem oldu. İlana girecektim arabayı. 142.500 liradan ilana girip 140 bin lirayı vermeyi düşünüyordum. Ama bu şartlarda hiçbir şekilde arabayı o fiyatlara veremem. Vermem yani. Sattıktan sonra yerine bir şey koyamadıktan sonra bir anlamı yok. Yani arabayı satmanın anlamı yok. Siz de elinizdeki otomobil satıyorsanız yerine bir şey koyabilecekseniz satın. Öncelikle bunu tavsiye ediyorum size. Tekrar çok fazla zamanınızı bağlamadan diyorum ki şunu demek istiyorum. Araba satılık değil ama ilerleyen süreçlerde satmayı düşünebilirim.
Eğer aklınızda arabayla ilgili bir teklif varsa Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Otururuz, konuşuruz. Video burada. Arabanın bütün olan her şeyini söyledim ben. Ona göre bulunacaksa bir yol bulunabilir. Ama arabaya binmeye devam ediyorum. Golf, tekrardan söylüyorum, Golf'ü şehir içi kullanımı için aldım. Captiva'm duruyor. Captiva'dan da memnunum. Yani Captiva satılmadı arkadaşlar. Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Umarım keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçlerde benden haberdar olmak için, arabalarımdan haberdar olmak için kanala abone olmanızı rica ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.